Emine! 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 Ay Allah aşkına Haluk, yani hiç alınacak şey mi bu? Yani benim yaptığım da doğru bir şey değildi ama içinden gelmiş almış. Niye bozuyorsun ki adamı? Neyse ben gelince alırım onun gönlünü. Ben uyusam ya birazcık.
İyi bari. Kimse gelmemiş daha. Ben gideyim de salatayı yapayım hemen. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş gördük. Meltem gelmedi mi daha?
Yok gelmedi.
Niye gecikti ki bu kadar? Kapalı.
O gülü Meltem Hanım'a mı aldınız?
Yok, kendime aldım. Herhalde Meltem'e aldım. Kime alacağım ki başka?
Cimrilik yapıp bir dal mı aldınız yani?
Adamı hasta etme. Tek dalın önemi varmış. Kişiye odaklanmış sevgi ve hayranlık ifade edermiş.
Öyle mi?
Evet.
Siz Zero Bey'le falan mı konuştunuz? Tam onun kalemi bu laflar.
Denize düşünce zeroya sarıldık. O söyledi bana.
Hı. İyi yapmışsınız. Meltem Hanım'ın kesin hoşuna gider.
İnşallah. Bir de sen beni tanımıyorsun. Ben gül sevmem ki derse ne yapacağım bilmiyorum.
O zaman niye gül aldınız?
Sevdiği çiçek de sen biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Yani eve getirmediğiniz için öğrenemedim.
Gül reçelini seviyor. O yüzden belki gülü de sever diye düşündüm.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.